Sağ yatay çizgi üzerinde birbirinden uzakta iki tane nokta koyun. Bu ikinci nokta iki kaçış noktalı perspektif videosu için olacak. İlk videoda tek kaçış noktalı perspektifi göreceğiz. İşe yolu çizerek başlayalım. Bunun için şu şekilde iki çizgi çekin. İki çizgi arasındaki uzaklığı sizin görüş açınız belirleyecek. Sonra merkez çizgileri çekin. Yolun kontrast ayarını oluşturun. Kaçış noktasının kağıdın dışında başladığını da düşünebilirsiniz. Bu durumda teknik aynı. Her zaman aynı noktadan itibaren yapmak gerekiyor. Yolun kenarlarını çizin. Şimdi yol boyunca ağaçlar çizeceğiz. Perspektif için ağaçların birbirine yakın, büyük ve geniş olması gerekir. Birbirinden uzaklaştıkça gitgide küçülüyorlar. Onları çizgi boyunca kaçış noktasına kadar çizin. Uzunluklarını yatay çizgiye göre ayarlayabilirsiniz. Dalları için bir çizgi çekin.
Şimdi yolun görüş açısı tamam. Eğer yolun devamında olmayacak bir şey eklemek istiyorsanız, ikinci kaçış noktasından yararlanın. Şimdi ikinci videoya geçelim.